İstanbul'un sisli bir sabahında Topkapı Sarayı'nın devasa kapıları açılır ve içeri gizemli bir figür adım atar. Üzerinde siyah cübbesi, elinde tılsımlı asası, belinde muska dolu kesesiyle bu adam sıradan bir din adamı değildir. O, padişahın en güvendiği danışmanlarından biri olacak bir cinci hocadır. İşte bu hikaye, Osmanlı tarihinin en ilginç ve bir o kadar da tartışmalı dönemlerinden birini anlatıyor. Cinci hocaların sarayda hüküm sürdüğü, padişahların tek bir adım atmadan önce "Bugün uğurlu mu?" diye sordukları o karanlık ve gizemli günleri. Cinci hoca tabiri aslında halk arasında kullanılan bir terimdir ve genellikle cinlerle iletişim kurduğuna, gayipten haber getirdiğine, büyü ve tılsım yapabildiğine inanılan kişileri tanımlamak için kullanılırdı. Osmanlı Sarayı'nda bu kişilere resmi olarak müneccim, astrolog, remmal, fal bakan, muammagu, gizli işleri çözen veya efsuncu, büyücü gibi isimler verilirdi. Ancak halk dilinde hepsi Cinci Hoca olarak anılırdı. Bu adamlar genellikle medrese eğitimi almış, Arapça ve Farsça bilen, İslami ilimlerin yanı sıra ezoterik bilimlere de vakıf kişilerdi. Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilir, hadislere hakimdi. Ama aynı zamanda Cabir bin Hayyan'ın simya kitaplarını, İbni Arabi'nin tasavvuf eserlerini ve kadim Mısır büyülerini de okurdu. Bu garip karışım onları hem saygın din adamları hem de gizemli büyücüler haline getirirdi. Saraya girmek için bir cinci hocanın öncelikle şöhret yapması gerekirdi. Genellikle taşrada, küçük kasabalarda başlarlardı kariyerlerine. Bir paşanın kızının hastalığını iyileştirir, bir ağanın kayıp hazinesini bulur ya da bir kadının kısmetini açardı. Ağızdan ağıza yayılan bu hikayeler sonunda İstanbul'a ulaşır ve saray mensuplarının dikkatini çekerdi. Eğer gerçekten yetenekli görülürlerse, önce vezirler ve paşalar tarafından test edilir, sonra da bizzat padişahın huzuruna çıkarılırdı. Osmanlı tarihinde cinci hocaların en meşhur örneği, şüphesiz 4. Murat döneminde yaşanan Cinci Hüseyin Efendi vakasıdır. 1623 yılında henüz 11 yaşındayken tahta çıkan 4. Murat, ilk yıllarını validesi Kösem Sultan'ın gölgesinde geçirmişti. Ancak 1632 yılında yetişkinliğe adım attığında etrafında kendisine yol gösterecek danışmanlara ihtiyaç duydu. İşte tam bu dönemde Üsküdar'da yaşayan ve halk arasında kerametleriyle tanınan Cinci Hüseyin Efendi sahneye çıktı.
Rivayete göre Cinci Hüseyin Efendi ilk olarak 4. Murad'ın dikkatini çok ilginç bir olayla çekmişti. Padişah bir gece rüyasında kendisini tehdit eden karanlık gölgeler görmüş ve sabah uyandığında bu rüyanın anlamını merak etmişti. Saraydaki müneccimler ve din adamları tatmin edici bir yorum yapamamışlardı. Tam o sırada Üsküdar'da yaşayan bir hocanın padişahın rüyasını daha padişah anlatmadan bildiği ve yorumladığı haberi saraya ulaşmıştı. 4. Murat merakla Cinci Hüseyin Efendi'yi huzuruna çağırttı. Gerçekten de Hüseyin Efendi, padişahın rüyasını en ince ayrıntısına kadar biliyordu. Dahası bu rüyanın yaklaşan bir isyanın habercisi olduğunu ve padişahın hayatının tehlikede olduğunu söyledi. 3 gün sonra gerçekten de Yeniçeriler arasında bir isyan girişimi ortaya çıkarıldı ve bastırıldı. Bu olay, 4. Murad'ın Cinci Hüseyin Efendi'ye olan güvenini perçinledi. Cinci Hüseyin Efendi'nin saraya girişi, Osmanlı bürokrasisinde bir deprem etkisi yarattı. Bu adam klasik anlamda bir alim değildi. Medrese tahsili belirsizdi, icazeti şüpheliydi ama padişahın mutlak güvenini kazanmıştı. Kısa sürede Anadolu kazaskeri olarak atandı ki, bu Osmanlı hukuk sistemindeki en yüksek makamlardan biriydi. Bir cinci hocanın bu makama gelmesi, ulema sınıfı arasında büyük bir infiale neden oldu. Hüseyin Efendi'nin yönetim tarzı da oldukça ilginçti. Mahkemeye gelen davaları klasik fıkıh kurallarına göre değil, ilham ve keşif yoluyla çözdüğünü iddia ederdi. Bir gün karmaşık bir miras davasında tarafları dinledikten sonra gözlerini kapatmış ve uzun süre sessiz kalmıştı. Sonra aniden gözlerini açarak "Hakikat bana gösterildi" demiş ve kararını vermişti. İlginç olan, verdiği kararların çoğunun gerçekten de adaletli olduğunun sonradan anlaşılmasıydı. Cinci hocaların saraya getirdiği en ilginç uygulamalardan biri, Eyyam-ı Nahs yani uğursuz günler takvimiydi. Bu inanışa göre yılın belirli günleri uğursuzdu ve bu günlerde alınan kararlar felaketle sonuçlanırdı. Her cinci hocanın kendine göre bir takvimi vardı ama genellikle şu günler uğursuz kabul edilirdi. Muharrem ayının 1. 3. 5. 13. ve 25. günleri. Bu günlerde savaşa çıkılmaz, önemli atamalar yapılmazdı. Çünkü bu günler Hz. Hüseyin'in Kerbela'da şehit edildiği günlerle ilişkilendirilirdi. Safer ayının son çarşambası, Ahiri Çarşamba denilen bugün yılın en uğursuz günü kabul edilirdi.
Rivayete göre Hz. Muhammed bugün de hastalanmıştı. Padişahlar bugün de kesinlikle saraydan çıkmaz, hatta odasından bile çıkmazdı. Rebiülevvel ayının 26. günü, Hz. Muhammed'in vefat ettiği gün olduğuna inanılırdı ve yas günü kabul edilirdi. Her ayın 3, 5, 13, 16, 21, 24 ve 25. günleri. Bu günler Eyyam-ı Nehse, yani küçük uğursuz günler olarak kabul edilirdi. 4. Mehmet döneminde bu takvim o kadar ciddiye alınırdı ki, divanda bu günlerde toplantı yapılmazdı. Padişah avlanmaya gitmez, Vezir-i Azam önemli kararlar almazdı. Hatta ordunun sefere çıkış tarihi bile bu takvime göre ayarlanırdı. 1663 yılında Avusturya seferine çıkılacakken, sefer tarihi tam uğursuz güne denk geldiği için 3 gün ertelenmişti. Beş hocalar sadece uğursuz günleri değil, uğurlu günleri de belirlerdi. Mesela Cuma günleri, Müslümanların kutsal günü olduğu için en uğurlu gün kabul edilirdi. Önemli fermanlar genellikle Cuma günleri yayınlanırdı. Ramazan ayının 27. gecesi, Kadir Gecesi. Yılın en bereketli zamanı kabul edilir, bu gece alınan kararların mutlaka hayırlı olacağına inanılırdı. Muharrem ayının 10. günü, Aşure günü. Hz. Nuh'un gemisinin karaya oturduğu gün olduğuna inanıldığı için yeni başlangıçlar için uğurlu kabul edilirdi. Bir cinci hocanın saraydaki günlük hayatı normal saray görevlilerinden çok farklıydı. Sabah namazından önce kalkar, abdest alır ve özel odasında uzun uzun dua ve zikir yapardı. Bu dualar sıradan dualar değildi. İçinde Arapça, İbranice, hatta bazen Süryanice kelimeler barındıran ezoterik metinlerdi. Güneş doğduktan sonra gökyüzünü incelemeye başlardı. Yıldızların konumuna, bulutların şekline, rüzgarın yönüne bakarak günün uğurlu mu uğursuz mu olduğunu tespit ederdi. Eğer herhangi bir olumsuz işaret görürse hemen padişaha haber gönderirdi. Öğleden sonraları genellikle padişahla baş başa görüşmeler yapardı. Bu görüşmelerde sadece günlük meseleler değil, padişahın rüyaları, endişeleri, korkuları da konuşulurdu. Beş hoca bir nevi padişahın psikologu gibi çalışırdı. Ona moral verir, cesaretlendirir, bazen de uyarırdı. Akşamları ise en ilginç ritüeller gerçekleşirdi. Beş hoca özel odasında kimsenin görmediği ayinler yapardı. Tütsüler yakar, mumlular yakar, zeminde garip şekiller çizer ve saatlerce dua ederdi. Bu ayinlerin amacı padişahı ve devleti kötülüklerden korumaktı. Bazen bu ayinlere padişah da katılırdı.
Cinci Hüseyin Efendi'nin yaptığı en meşhur ritüellerden biri, Hırka-i Saadet ziyareti sırasında gerçekleşmişti. 4. Murat, Hz. Muhammed'in hırkasını ziyaret etmek istediğinde Cinci Hüseyin Efendi özel bir ayin düzenlemişti. Padişahın 7 gün oruç tutmasını, her gece belirli duaları okumasını ve ziyaret günü özel bir kıyafet giymesini istemişti. Ziyaret sırasında da padişahın kulağına özel dualar fısıldamış, onu adeta transa sokmuştu. 4. Murat, bu ziyaretten sonra kendisini yenilenmiş hissettiğini ve devlet işlerinde daha başarılı olduğunu söylemişti. Her yükselişin bir düşüşü vardır ve cinci hocaların saraydaki hakimiyeti de sonsuza kadar sürmedi. 1656 yılında sadrazam olan Köprülü Mehmet Paşa, Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu karışıklığın sebeplerinden birinin saraydaki bu zararlı unsurlar olduğuna inanıyordu. Köprülü, devlet işlerinin akıl ve mantıkla yürütülmesi gerektiğini, hurafe ve batıl inançların devlet yönetiminde yeri olmadığını savunuyordu. Köprülü'nün ilk hedefi, dönemin en güçlü cinci hocalarından biri olan Hezarfen Hüseyin Efendi oldu. Bu adam, 4. Mehmet'in mutlak güvenini kazanmıştı ve neredeyse her konuda padişaha danışmanlık yapıyordu. Köprülü çok zekice bir plan yaptı. Önce Hezarfen Hüseyin Efendi'nin yaptığı tahminlerin yanlış çıkmasını sağladı. Mesela Hüseyin Efendi bir savaşın kesinlikle kazanılacağını söylediğinde, Köprülü gizlice ordunun zayıf noktalarını düşmana sızdırarak yenilgiyi garantiledi. Birkaç yanlış tahminden sonra padişahın güveni sarsılmaya başladı. Sonra Köprülü, Hezarfen Hüseyin Efendi'nin yaptığı ayinlerin İslam'a aykırı olduğunu iddia eden fetvaları toplayarak padişaha sundu. Dönemin Şeyhülislam'ı da Köprülü'yü destekliyordu. Sonunda Hezarfen Hüseyin Efendi Mısır'a sürgün edildi ve orada öldü. Köprülü'nün temizliği burada bitmedi. Saraydaki tüm cinci hocalar, müneccimler, remmallar birer birer uzaklaştırıldı. Uğursuz gün takvimi kaldırıldı. Devlet işleri yeniden akıl ve mantık çerçevesinde yürütülmeye başlandı. Bu dönem Osmanlı tarihinde Köprülüler Devri olarak bilinir ve devletin son parlak dönemlerinden biri olarak kabul edilir. Saraydan uzaklaştırılan cinci hocalar halk arasında yaşamaya devam ettiler. İstanbul'un Eyüp, Üsküdar, Fatih gibi semtlerinde küçük dükkanlar açtılar. Buradan muska yazdılar, fal baktılar, büyü bozdular.
Osmanlı Sarayı'nda cinci hocaların varlığı her zaman geleneksel ulema sınıfıyla bir güç mücadelesine yol açtı. Medrese eğitimi almış, icazetli alimler bu sahte hocaları küçümser ve tehlikeli bulurdu. İşte bu mücadelenin ilginç örneklerinden bazıları. 1826'da Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra II. Mahmud birçok reformu hayata geçirdi. Bu reformlar sırasında dönemin Şeyhülislam'ı Kadızade Mehmet Tahir Efendi, padişaha bir layiha sundu. Bu layihada saraydaki tüm cinci hocaların, müneccimlerin ve remmalların uzaklaştırılması isteniyordu. Şeyhülislam, Devlet-i Aliye'nin kurtuluşu akıl ve ilimle hareket etmektedir. Hurafe ve batıl inançlar devletimizi zayıflatmaktadır diyordu. İkinci Mahmud bu tavsiyeyi dikkate aldı ve saraydaki cinci hocaların sayısını önemli ölçüde azalttı. 1839'da ilan edilen Tanzimat Fermanı'yla birlikte Osmanlı Devleti modernleşme yoluna girdi. Bu dönemde aydın bürokratlar ile gelenekçi çevreler arasında büyük tartışmalar yaşandı. Mustafa Reşit Paşa gibi reformcular, devlet işlerinde batıl inançlara yer olmadığını savunurken, muhafazakar çevreler, cinci hocaların aslında halkın manevi ihtiyaçlarına cevap verdiğini iddia ediyordu. Osmanlı tarihinde cinci hocaların yaptığı kehanetlerden bazıları şaşırtıcı şekilde doğru çıkarken, bazıları tam bir fiyaskoyla sonuçlanmıştı. İşte bunlardan en ilginç örnekler: 93 Harbi Kehaneti, 1878 Osmanlı-Rus Savaşı öncesinde saraydaki cinci hocaların çoğu Osmanlı'nın kesin zafer kazanacağını söylemişti. Özellikle Şeyh Süleyman Efendi adlı bir cinci hoca, rüyasında Hz. Muhammed'i gördüğünü ve peygamberin Osmanlı ordusuna zafer müjdesi verdiğini iddia etmişti. Ancak savaş Osmanlı için tam bir felaketle sonuçlandı. Bu yenilgiden sonra Şeyh Süleyman Efendi saraydan kovuldu ve bir daha adı anılmadı. Vezir Fuat Paşa'nın ölümü. 1869 yılında henüz 54 yaşındayken vefat eden Fuat Paşa'nın ölümünü saraydaki cinci hocalardan Derviş Ahmet Efendi 3 ay önceden haber vermişti. Padişah Abdülaziz'e "Veziri azamınızın eceli yaklaşmıştır, yerine adam yetiştirin" demişti. Abdülaziz bu uyarıyı ciddiye almamış, ancak Fuat Paşa'nın ani ölümü herkesi şaşırtmıştı.
Bu olaydan sonra Derviş Ahmet Efendi'nin itibarı iyice artmıştı. 31 Mart vakası. 1909'da gerçekleşen 31 Mart vakasını hiçbir cinci hoca önceden tahmin edememişti. Hatta bazıları o günlerde devlet için hayırlı gelişmeler olacağını söylemişti. İsyan patlak verdiğinde bu cinci hocaların çoğu İttihat ve Terakki yönetimi tarafından tutuklandı ve sürgüne gönderildi. Beş hocalar ayrıca muska malzemelerinin ticaretini de kontrol ederdi. Özel mürekkep, tılsımlı kağıt, mühür mumu gibi malzemeler yüksek fiyatlara satılırdı. İstanbul'da Mısır Çarşısı'nda bu malzemeleri satan özel dükkanlar vardı. Bazı cinci hocalar o kadar zengin olurdu ki kendi medrese ve tekkelerini kurarlardı. Mesela 18. yüzyılda yaşayan Cinci İbrahim Efendi, kazandığı paralarla Eyüp'te bir medrese, Üsküdar'da bir tekke ve Bursa'da bir kervansaray yaptırmıştı. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılması ve Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte Cinci Hocalık da resmi olarak sona erdi. 1924'te Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile medreseler kapatıldı, 1925'te tekke ve zaviyeler kapatıldı. Bu süreçte cinci hocalar da faaliyetlerini yer altına indirmek zorunda kaldı. Ancak ilginçtir ki modernleşme çabalarına rağmen halk arasında cinci hocalara olan talep hiç azalmadı. Hatta bazı dönemlerde arttı bile. Osmanlı Sarayı'ndaki cinci hocalar, güç, inanç, korku ve umudun nasıl iç içe geçtiğini gösteren tarihi bir örnektir. Onların hikayesi aslında insanlığın hikayesidir. Bilinmeyeni bilme, kaderi kontrol etme, yarına umutla bakma arzusu. Eğer bu tür anlatılar ilginizi çekiyorsa, YouTube algoritmasının size benzer içerikleri daha sık göstermesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.